Değerli arkadaşlar, YouTube'da Sedat Kocagülle kanalında önümüzdeki günlerde katıl butonu diye bir buton göreceksiniz. Videolarımızın üstünde kanalın altında katıl diye bir butonumuz var. Türkiye'deki süs taşları hakkında daha fazla bilgi almak isteyen değerli arkadaşlar, bu katıl butonuna basarak katıl butonunun içerisinde üç adet bölümümüz var. Burada birinci bölümde arazideki yapılar ve taşların nerede bulunabileceği konusunda. İkinci bölümümüzde arazide taşları nasıl bulabileceğimiz ve Sedat Kocagülle'ye sosyal medyadan ulaşmamız e, konusu var. Bize göndereceğiniz taş resimleri e, ve sor, soracağınız soruların cevapları var ikinci kategoride. Üçüncüsünde ise bu gördüğünüz e, kesim çeşitleri, kesim adetleri, lapideri ve süs taşı e, faset kesim eğitimlerimiz var. Bu üç kategoriden herhangi birisini e, satın alıp değerli arkadaşlar hem bizlere destek olup hem de bunları kesim videolarını izleyip e, bunları öğrenebileceksiniz değerli arkadaşlar. üç kategoride e, ayrı ayrı eğitimlerimiz var. Yani üçüncü kategoride e, katıl butonuna bastığınız zaman orada gerekli olan açıklamaları göreceksiniz. Sizlere buradan e, özel çekeceğimiz videolarla sadece bunu e, katıl butonuna tıklayan arkadaşlar izleyeceklerdir. Bu e, taş kesim videolarını değerli arkadaşlar. Bunları e, YouTube içerik üreticilerine böyle bir avantaj sağlamış. Bizim aslında bu avantajlara ihtiyacımız var. Çünkü bizlerin e, bu konuda herhangi bir sizlerden başka, başka bir desteğimiz yok. Hem biz burada bilgilerimizi sizlere paylaşacağız. Hem de sizler e, isteyen arkadaşlar burada e, çok güzel ve ayrıntılı bir şekilde, kapsamlı bir şekilde faset kesim eğitimleri alıp katıl butonuna tıklayarak e, istedikleri takdirde bu taşları pırlanta kesim olsun, zümrüt kesim olsun, özel kesimler olsun, bunları buradan izleyip e, taş kesme konusunda bilgiler alacaklar ve ilerleyen zamanlarda bu bilgileri yeterince aldığına inanan arkadaşlar bir sınava tabi tutulup bunların e, belgelerinde, yani taş kesme konusunda uzman olduklarının belgelerinde alabilecekler değerli arkadaşlar. İşte katıl butonunun sizlere faydası bu olacaktır.
Taşlar hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak, taşları kesmek ve bunları pazarlama konusunda daha ileri noktalara gelmek istiyorsanız kanalımızdaki katıl butonuna basıp oradaki seçeneklere e, göz atın değerli arkadaşlar. Bu başladığımız yolda ilerlemek için sizler için çok güzel bir e, fırsat. Eğitimlerimiz, taş kesme eğitimlerimiz de dahil, arazide e, kapsamlı taş bölgeleri olsun, her konuda e, daha fazla ayrıntılı bilgiye sahip olacaksınız. E, destekleriniz için teşekkür ederim. Odakla. Sesim çıkmayacak zaten, sorun yok. Tamam. Netleştir ve odaklanırsan. Tamam.